Arkadaşlar merhaba, KriptOğuz kanalına hepiniz hoş geldiniz. Hepinize mutlu akşamlar ve bol kazançlar. Bitcoin'de çok kritik ve çok önemli seviyelerden bahsedeceğiz. Bir tane on-chain verimiz var, bir tane de önemli bir haberimiz var. Bunları paylaştıktan sonra teknik analiz kısmına geçeceğiz. Kağıt ve kalemleriniz hazırsa başlayalım. Will Clement'in paylaşmış olduğu tabloda uzun vadeli Bitcoin sahipleri tarafından tutulan arzın tüm zamanların en yüksek seviyelerine ulaştığından bahsedilmiş. Şu anda 12 milyon 674 bin 515 Bitcoin'e sahiplermiş. Ciddi anlamda çok büyük ve çok önemli bir rakam olduğunu düşünüyorum. Şimdi Bitcoin'in maksimum arzının 21 milyon olduğunu düşündüğümüz takdirde %50'sinden fazlasını bu kişiler tarafından fazlasının tutulduğunu net bir şekilde görebiliyoruz. Çok önemli bir rakam ve alıp biriktirmeye devam etmeleri oldukça bizim için önemli ve olumlu diye düşünüyorum. Bu da fiyata yani kısa vadeli olarak neyi değiştirecek ve orta vadeli olarak bilemiyoruz ancak uzun vadeli çok pozitif yansıyacağını düşünüyorum. İsterseniz hemen haberimize geçelim. Bugünün en önemli haberini sizler için derledim ve şu anda paylaşacağım izninizle. Dünya Devi Bankacılık Kurumu Bitcoin fonu için düğmeye bastı demiş. Amerika Birleşik Devletleri'ndeki en eski bankalardan biri olan Wells Fargo zengin müşterilerine Bitcoin kullanma imkanı sunan yeni bir yatırım fonu duyurdu şeklinde belirtilmiş. Haberin doğru olması durumunda gerçekten çok önemli bir haber olduğunu düşünüyorum ki bakın burada Wells Fargo Investment Institute Başkanı Darrell Cronk bu Mayıs ayında gazetecilere verdiği demeçte kurumun artık kripto para alanının uygulanabilir, yatırım yapılabilir varlık olmasını sağlayan gelişimini tamamladığını ve o zamandan beri bunu değerlendirdiğini söylemiş. Oldukça bizim için önemli. Amerika'da bu tarz büyük bankaların, bu tarz büyük yatırım fonlarının böylesine adımlar atması hem kripto paraların ciddiyetini arttıracaktır insanların nezdinde hem de yatırım yapılmasını sağlayacaktır. İnsanların kripto paraları tanımasını sağlayacaktır diye düşünüyorum. Bizim için oldukça olumlu ve önemli bir haber diyerek şöyle bir CoinGecko verilerine geçelim. Burada market büyüklüğümüzün 2 trilyon 200 milyar dolar seviyesine kadar neredeyse ulaşmış olduğunu net bir şekilde görüyoruz. Dün 2 trilyon 160 milyar dolar seviyesindeydi biz videoyu yaparken. Bugün 2 trilyon 175 milyar dolara ulaşması market büyüklüğümüzün arttığını ve piyasanın büyüdüğünü gösteren bir tablo. 24 saatlik işlem hacmine baktığımız zaman dünle hemen hemen aynı seviyelerde, yani şu an piyasada bir hacim sıkıntısı var. Ancak isterseniz bunları daha detaylı konuşabilmek adına şöyle bir teknik analiz kısmına geçelim.
Öncelikle her zamanki gibi hatırlatmamı yapmak istiyorum. Eğer videolarımızı beğeniyorsanız ve faydalanıyorsanız beğen butonuna basarak destek olabilirsiniz ve devamını izlemek için de kanalımıza abone olabilirsiniz. Her gece Twitch'te efsane yayınlar yapıyoruz. Bütün altcoin'lere bakıyoruz. Bunu her videoda hatırlatmak istiyorum çünkü gerçekten çok verimli ve faydalı videolar özür diliyorum, videolar diyorum, ne videosu, yayınlar oluyor. Ciddi anlamda çok faydalanılıyor ve burada hani sürecin tamamına baktığımız zaman altcoin'lerden ciddi anlamda Twitch yayınlarımızda kazanç elde edildi. O yüzden siz de katılmak isterseniz yayınlarımıza açıklama kısmındaki Twitch linkinden kanalımıza katılıp yayınlarımıza dahil olabilirsiniz diyerek şöyle bir grafik kısmına geçelim. Hatırlayacağınız üzere dünkü videomuzda özellikle 47.800 seviyesini kaybetmediğimiz müddetçe hareketin yukarıya yönlü devam edebileceğini ve hedefimizin 51.000 dolar olabileceğini konuşmuştuk ve burada Fibonacci 1.272 seviyesi olan 49.400 seviyesi bizim için ciddi anlamda bir direnç haline gelmişti ki burada iki video arasındaki gelişmeleri Twitter hesabımdan paylaşıyorum. O yüzden açıklama kısmındaki linklerden Twitter hesabımıza da katılabilirsiniz. Orada da takip edebilirsiniz. Özellikle şöyle saatlik tabloya baktığımız zaman bakın dikkat ederseniz ciddi anlamda çok önemli bir direnç seviyesi oldu bu nokta bize 49.400 seviyesi, Fibonacci 1.272 seviyesi ve şu anda bu seviyenin üzerine bir kırılım gelmiş olduğunu çok net bir şekilde görüyoruz. Yani 49.000 düz hesap 370 dolar seviyesinin. Şimdi buraları koruduğumuz müddetçe ki az önce 49.500 dolar seviyesine kadar yükselen bir Bitcoin vardı. Şu anda ufaktan bakın şöyle bir çanak kulp formasyonu veya ikili dip diyebilirsiniz oluşmuş olabileceğini düşünüyorum. Yani kısaca şunu söylemek gerekirse burada 49.400, hadi 49.500 diyelim. Düz hesap yapalım. Üzerinde kaldığımız müddetçe bakın dikkat ederseniz bir sonraki hedefimizin Fibonacci 1.618 seviyesi olacağını, yani 51.000 dolar olabileceğini konuşmuştuk ki kaldı ki burada bakın şöyle bir kanal yapısından da bahsetmiştik sizlere. Burada alt noktasından destek aldıktan sonra hareketin ortalama kanalın üst tarafına yani 51.000 dolara doğru hareket edebileceğini konuşmuştuk ki şu anda bu kanalın üst noktası da 51.000 dolara tekabül etmiyor. Yani burada 51.000 doları geçersek ortalama bakın 53.000 dolar seviyesine tekabül ediyor kanalın üst noktası. Yani buraya doğru bir hareket devam edebilir. Biliyorsunuz nakitte bekliyorduk. Uzun bir aradan sonra işleme yeniden 48.500 seviyesinde dahil olduk. Burada alımlarımızı yaptık. Biraz buradaki geri çekilmelerden alım yapmaya çalıştık. Ancak şu anda böyle videolarda görüyorum. Ya boğa sezonundayız kardeşim, yani insanlara ne diretiyorsun boğa sezonunda değiliz diye. Böyle bir şey yok. Boğa sezonunda olduğumuzu artık kabullen, şu insanlara paylaş diye böyle sanki kendi sıkıntısıymış gibi bunu nedense üzerine alınan, bunu üstlenen bir kitle görüyorum. Arkadaşlar bana göre Benim nezdimde şu anda hala daha Bitcoin'de boğa piyasasında değiliz. Sizin nezdinizde boğa piyasasında olabiliriz. Buradan yeni hedef 500 bin dolar olabilir, 1 milyon dolar olabilir. Ama benim nezdimde şu anda böyle bir tablo yok. Açıkçası her gün konuşuyoruz arkadaşlar. Orta vadeli yatırımcı bugün Twitter'dan da bahsettik. Tweet de paylaştık bununla alakalı. Şu anda hamle yapılacak bölgede değiliz. Orta vadeli yatırımcı için satış konumundayız. Bakın, satış noktasındayız. Net söylüyorum. Burada eğer orta vadeli yatırımcı zaten şurada almalıydı. 35 binin üzerinde bizim kırılımla birlikte yükselişin çok sertleşebileceğini konuştuğumuz seviye 35 binin üzerinde zaten orta vadeli yatırımcı bunu almalıydı. Eğer alamadıysan şu anda alabileceğin bölgede değiliz kardeşim. Nedenini bakın tekrar açıklıyorum arkadaşlar. Her günde açıklayacağım bu durum değişene kadar. Bakın burada bizim için boğa marketi bariyer indikatörümüz Bull Market Barrier. Bunu kendiniz de TradingView'da Bitcoin tablosu üzerinde uygulayarak kendiniz de kontrol edebilirsiniz. Bakın şu anda bunun ortalama olarak orta noktasına şöyle geri dönelim. Bakın 51.500 orta noktası bunun, tepe noktası da 57.350 yani şu anda bu barikatın. Peki geçmişte biz bu barikatle nasıl sıkıntılar yaşamışız? Yani şu anda neden boğa piyasasında değiliz hala diye düşünüyorum. Bunu gelin birlikte şöyle bakarak yorumlamaya çalışalım. Bakın buradaki bütün çizimleri kaldırayım. Şöyle bakalım. Şimdi geçmişte değerli insanlar, güzel insanlar, bakın sizler için söylüyorum. Gerçekten bunu sizleri düşünmesem benim umurumda olmaz. Ben trader'ım. Gerçekten sizin menfaatleriniz açısından bunu konuşuyorum. Gerçekten çok çok önemli bir nokta burası. Dikkatli bir şekilde takip etmenizi öneriyorum. Bakın burada Bull Market Barrier'ın orta noktası bizim için 2018 ayı sezonuna girişte. Bakın bunu hala da benim üstüme böyle ayı sezonu bitti, boğa geldi diye triplere girenler de çok net bir şekilde izlesin. Yok bunun kesin bir sponsorluk anlaşması var. Tutturmuş boğa piyasasında değiliz değiliz diye. Bu insanlar şöyle zannediyor. Zannediyor ki herkes böyle, yani bizim kitlemiz burada videomuzu zaten Bitcoin'de hani bu heyecan coşku kaybolduğu için, eski coşku olmadığı için zaten izleyen sayısı belli. 5-6 bin, en fazla 7-8-10 bin kişi izliyor. Eskisi gibi 20-30 bin kişinin izlediği videolar ve yayınlar yapamıyoruz zaten. Piyasada kimse yok. Bunlar zannediyor ki bizim hitap ettiğimiz 4-5 kişi, 4-5 bin kişi daha doğrusu, çok özür diliyorum. Bunların sahip oldukları coinlere girse bunlar köşeyi dönecekler. O yüzden de şöyle bir ortam oluşturmaya çalışıyorlar. Dur dur insanları korkutmasınlar ki şöyle biz aradan sıyrılalım, parayı götürelim, kar alalım, sonra ne oluyorsa olsun. Böyle triplere giriyorlar. Yanlış. Yanlış arkadaşlar. Ki bunu 100 bin aboneli kanalda olsak bugün konuşuruz. Hiç de kimseden endişemiz ve korkumuz yok. Bunu bilmenizi istiyorum. Gerçekleri konuşuyoruz. Gerçek. Arkadaşlar gerçek tablo bu.
Geçelim. Burada 2018 ayı sezonunda Bitcoin'e bir düşüş olduktan sonra tekrar yükseliş, bakın burada Bull Market Barrier indikatörünün tam orta noktasından geriye dönmüş. Bakın o zamanlar buradaki orta nokta 11.000 doları teşkil ediyormuş şu bölgelerde. Şurada da ortalama 12.200 doları teşkil ediyormuş. Buralar yukarı yönlü geçilememiş ve buradan bir düşüş dalgası daha devam etmiş. Bakın görüyorsunuz. Benim bir şey söylememe gerek yok. Görüyorsunuz tablo karşınızda. Bunun yanı sıra geçmişe bakalım. Biraz daha geçmişe gidelim. 2014 ayı sezonu, 2014'teki ayı sezonu Bitcoin düştükten sonra bakın burada orta nokta Bull Market Barrier indikatörünün orta noktası o zamanlar 680-690 dolarlardaymış. Yine direnç olmuş. Buraya çarpan Bitcoin aşağıya doğru düşmeye devam etmiş. Bakın çok kritik. Ha ne zaman ki bunun en üstüne kırmışsa bakın noktasız virgülsüz deliksiz bir şekilde boğa piyasalarını vurmuş arkadaşlar. Nokta atışı vurmuş bakın. Burada görüyorsunuz 2016'daki boğa piyasasını vurmuş. 2013'teki boğa piyasasını vurmuş. Ve burada 2020-21'deki en sonki yaşadığımız boğa piyasasını vurmuş. Şimdi gelmişiz orta noktanın eşiğine. Bu nokta en azından geçilmeden arkadaşlar ben teknik olarak size söyleyemem boğa piyasasının gelmiş olduğunu. En azından bunun orta noktasının geçilmiş olduğunu görmem gerekiyor ki bakın aynı seviyeler ne tesadüf ki aynı seviyeler bizim için bunu logaritmik ölçekten çıkarıp Bitcoin grafiğini logaritmik ölçekten çıkarıp bunu lineer ölçeğe çektiğimiz zaman bizim için satış alanlarının ilk kademesi Fibonacci 0618 seviyesine tekabül ediyor. Bu alanlar şu an itibariyle. Şu an itibariyle bu alanlara tekabül ediyor. Yani kimse kusura bakmasın. Biz yapmacık değiliz. Burada insanlar bizi alkışlasın, coşkulasın, abone sayımız 1 milyona çıksın, 100 bine çıksın diye burada gerçekleri saklayacak değiliz. Neyse o. Neyse o. Bakın net söylüyorum arkadaşlar, değerli insanlar. Ayrıca bunun yanı sıra burada şöyle bir tablodan daha bahsetmek istiyorum sizlere. En son ki burada boğa piyasasına geçtiğimiz, ayı piyasasına döndüğümüz süreçte, yani düşüşün geldiği süreçte RSI'de biz şu şekilde bir düşüş yaşamıştık. Yani ayı uyumsuzluğu gelmişti. Bakın RSI'da nefis bir düşen trend oluşmuştu. Ve buradan bu trendi kırdık, yükselişine devam etti. Bakın net söylüyorum. Burada şu anda RSI'nin şu düşen trendi kırmasıyla ki şu anda hala ayı uyumsuzlukları oluştuğunu bilmenizi istiyorum tablolarda. Şu düşen trendi kırması lazım, onu söyleyeyim. Yani tekrar buradan bir boğa piyasası yaşayabilmemiz için şuradaki düşen trendi kırmamız lazım bu tepelerde oluşan. Geçmişe gideriz, bakarız. Buradaki durumları değerlendiririz. Ta buralardan gelen düşen trendleri alırız. Emin olun ki bu trendlerin kırılmasıyla başlamıştır boğa piyasası. Bunları uzun uzadıya göstermek istemiyorum. O yüzden kısa vadeli şuradaki uyumsuzluğu bozmamız lazım. Ha bu uyumsuzluk varken de yükseliş devam edebilir. Ama yeni bir boğa piyasası getirecek kadar bir yükseliş olabileceğini zannetmiyorum bu uyumsuzluk devam ettiği müddetçe. O yüzden bu uyumsuzluğu da bizim bozmamız lazım. Yani Hem uyumsuzluğu bozmalıyız hem de RSI'da devam eden şu düşen trendi kırmalıyız diye düşünüyorum. Acaba şöyle bir senaryo mu olacak diye aşağıya doğru mu devam edecek burada RSI? Bitcoin yükselse de en sonunda yine burada for impulse wave ile tekrar buradan aşağı mı dönecek diye insan düşünmüyor değil. O yüzden bakın ben trade ediyorum. Stopumu koymuşum. Gerçekten size şunu da çok net bir şekilde söylüyorum. Eğer burada Bitcoin'de yeniden bir boğa piyasası gelecekse bakın iki tane seviye çok önemli. Bu saatten sonra Bitcoin'i 48.000 dolar altında görmek istemiyorum. Zaten altına inerse stop olurum. Açık konuşalım. Ve burada özellikle 46.500 ki tekrar şöyle düzeltelim. 46.400 diyelim. 46.400 seviyesine bu saatten sonra inmemesi lazım. Neden biliyor musunuz? Bakın. Burada da Bitcoin tepeyi kırmıştı. Bakın bu tepeyi kırdı, hemen geriye kırdı aşağı yönlü. Sonra biz bu tepeyi kırınca ben yine alım yaptım. Bakın yine alım yaptım arkadaşlar. Ben trader'ım. Tepe kırılır, alımımı yaparım. Ama şurada stop oldum arkadaşlar ve burada tehlikenin geldiğini öngördük. Yayınlarımızda var, videolarımızda var, sıkıntı yok. Çünkü burada bir momentum kaybı olduğunu gösterir. Şimdi Bitcoin buradaki tepeyi kırdı. Bakın şuradaki tepeyi kırdı. Çok güzel. Hiç altına kırılmadı. Bak bunu kırdı, altına kırdı. Bak ilk tepeyi kırıyor burada. Bunun bir altına kırıyor. Eğer bu tepe gelip bu saatten sonra 48.000 ve 46.500'ün ikisini birlikte aşağı yönlü kırarsa şuradan ne farkı olduğunu biri bana açıklasın. Ne farkı olacak buradan görüntü olarak? Bence zerre farkı olmayacak. O yüzden de orta vadeli yatırımcı, yani yıl sonu rally gelecek, ben paramı katlayayım diye düşünenler varsa maalesef eğer buralardan alamadıysanız şu anda alırsanız ya çok büyük bir risk almış olursunuz gerçekten. Hani her zaman risk var bu işin içinde. Kesinlikle saygı duyuyorum ama ya çok büyük bir risk almış olursunuz ya da gerçekten şansınız yaver gider, buradan iyi bir kazanç elde edersiniz. Ben açıkçası buralarına hamle yapmak için çok doğru alanlar olduğunu düşünmüyorum değerli insanlar. Güzel insanlar, sizler için bakın geçmişten yola çıkarak bazı şeylerin ikazını yapmak istiyorum. Ya şuradaki Bull Market Barrier indikatöründe iki defa boğa piyasalarından çıktıktan sonraki şu ortanın nasıl çalıştığını görüyorsunuz. Şimdi nasıl siz bunu göre göre insanlar evet boğa piyasası geldi buradan yürüyoruz, koşuyoruz, uçuyoruz diyemeyiz. Böyle bir durum asla söz konusu değil. Bunu bilmenizi istiyorum. Dolar endeksine de şöyle bir göz atalım hazır buradayken. Dolar endeksi tablosunu da şöyle inceleyelim. Bunu Twitter'dan da paylaştım. Öncelikle tekrar buradan da söyleyeyim. Twitter'da da belirttim. Orta vadeli yatırımcı için açıkçası dikkat edilmesi gereken noktalardan bir tanesi de bakın haftalık bazda baktığımız zaman ortalama 93.1 seviyesi diyelim. 93.1 seviyesinin üstüne bir kapanış geldi haftalıkta ve ciddi anlamda bu bir ikili dip formasyonun yukarı yönlü kırıldığı anlamına gelir ki büyük bir mumla kırıldı. Bakın Ümit ediyorum bir sonraki hafta hemen burada direkt olarak bunun bir benzeri mumla tekrar bu sefer 92.5'u aşağı yönlü kırarız. Akabinde burada 91.5 ve aşağı yönlü dolar endeksi düşmeye devam eder. Sadece kripto paralar için değil, Türk lirası için de bu durum olumlu olur çünkü en azından Türk lirası ve kripto paralardaki durumun yani Amerika'daki endeksler bizi çok bağlamıyor. DXY, Dow Jones yani nasıl bağlamıyor? Sonuçta alıp sattığımız şeyler değil. Çok fazla elimizin ulaşabildiği şeyler değil. Tabii ki alıp satmak istediğimiz zaman platformlar var. Ancak en azından Türk lirası ve kripto paralar için inşallah böyle bir durum olur ki biz de bu saatten sonra ciddi anlamda iyi bir boğa piyasasına daha şahitlik ederiz. İlgili alanların Bitcoin'e de kırılmasıyla birlikte. Şöyle bir Ethereum'a geçecek olursak Ethereum'da da bakın ortalama olarak 4 saatlik tabloda burada Fibonacci alanımız 3250'nin mükemmel ve kusursuz derecede destek alanı olarak çalıştığını sizler de görebiliyorsunuz. O yüzden şimdilik bu noktayı kaybetmememiz gerekiyor ki bakın ortalama olarak 20 Ağustos saat öğleden sonra 3, yani yaklaşık olarak 24 saat boyunca ki 4 saatlik mumda 6-7 muma tekabül eder. Çok güzel bir direnç alanı olmuş konumda, altına inmememiz lazım bu saatten sonra ve Ethereum'da da artık hızlı bir şekilde bizim şu tepeyi kırmamız lazım. Yani görüntüyü şöyle bir güzelleştirmesi lazım. Tekrar yukarıya yönlü hareketin devam edebileceğini bize göstermesi lazım Ethereum'un. Burada bu yüzden 3350 dolar seviyesinin üzerine atmamız gerekiyor ki kısa vadeli zannedersem şurada 3300 doların da üstüne atarsak muhtemelen 3350'nin üzerine doğru da bir kapanışı görebiliriz diye tahmin ediyorum. Bekleyip görmek lazım. 3350'nin üzerine atan bir Ethereum'da ilk hedefin 3450, akabinde 3600 dolar olabileceğini net bir şekilde söyleyebiliriz. Şöyle bir düşen trendimiz vardı. Kırdık. Şu anda trend ki yani buradan da daha yukarıda bir tepe oluştu. Yukarıya yönlü bir trend oluştu. Kısa vadeli evet boğa piyasasındayız. Ancak orta vadeli değiliz. Uzun vadeli de boğa piyasasındayız. Ancak orta vadeli şu an boğa piyasasında değiliz. Bunu bilmeniz lazım diyerek şöyle bir Ethereum'un günlük tablosuna geçelim. Ethereum'un günlük tablosunda lineer ölçekte baktığımız zaman Fibonacci tablosuna bakın burada mavi alanla bir bölge işaretledim. Bu saatten sonra Ethereum'un 3000 doların altına inmemesi lazım bu görüntüyü koruyabilmesi için. Burada 3000 doların altına indiği takdirde sıkıntı olabileceğini şahsen düşünüyorum Ethereum üzerinde. Ve burada hızlı bir şekilde bakın burada da aynı tablolardan bahsediyor. 3350 ve 3450 seviyesi karşımızdaki ilk dirençler. Az önce de zaten söyledim 4 saatlik tabloda ve burada bu noktaları geçmemiz durumunda 3600 ve 3800 dolar seviyesine doğru bir hareketin gelebileceğini açıkçası buradaki tabloda Ethereum üzerinde bize gösteriyor demek istiyorum ve burada da hemen hemen aynı tablolar var. Herhangi bir farklı tablonun olmadığını size söyleyebilirim Ethereum üzerinde. Şöyle bir dominansa geçelim. Dominansta da en son hatırlayacağınız üzere Bitcoin dominansında şöyle bir yükselen kama formasyonu gelmiş, aşağı yönlü kırılmıştı. Şimdi burada dominans şu seviyenin üzerine attı. Bakalım kalabilecek mi? 44-41 ve özellikle burada 44.80'i geçen dominansın bir sonraki hedefi 45 <clears throat> 87 seviyeleri olabilir. O yüzden hemen buradaki kilidi bu görüntüyü bozup 43.96'nın altına kırıp devam etmesi gerekiyor. Şöyle bir Tether dominansına bakalım. Tether dominansı da düşüş devam ediyor. Olumlu ve burada ilk destek alanımız 2.87, zannedersem buraya kadar bir düşüş göreceğiz. 2.87, 2.77 bizim için destek alanları. Bu noktayı kaybetmesi durumunda 2.40'a kadar geri gelebilir. Ancak buralar tekrar söylediğim gibi destek alanı arkadaşlar, bilginiz olsun. Şöyle bir Altcoin Index Perpetual Futures tablosuna baktığımız zaman, yani bu ne demek? Burada yükseliş olunca altcoin'lerde de yükseliş oluyor değerli insanlar. Burada bir direnç alanında takılmışız. Yani 5241 ile 5386 bizim için şu anda direnç konumunda. Bu noktaları geçtiğimiz takdirde bakın bir sonraki hedefimiz 6000 noktası olacak ki bu da altcoin'lerin yükseleceği manasına gelir. Buradaki destek alanımız da 4709 ve 4400 ortalama seviyesi diyebiliriz. Buradaki hem dediğim gibi 4700 ve 4400 seviyelerini takip ediyor olacağız. Ümit ediyorum buraların altına da tekrar geri dönen bir tabloyla karşılaşmayız. Burada DeFi Index Perpetual Futures, yani altcoin'ler içerisinde DeFi ürünlerine baktığımız zaman genel olarak altcoin'lerden daha iyi gözüküyor. Yani bütün altcoin'ler içerisinde DeFi'nin görüntüsü daha iyi olduğunu bilmeniz lazım. Yani DeFi ürünlerinde daha iyi bir hareket burada gözlemleyebileceğimiz manasına geliyor. Burada 11.112 alanını geçmişiz ve burada şu anda 11.801'lik direnç alanına geldik. Buranın üzerinde kaldıkça DeFi Index Perpetual Futures bir sonraki hedefi 12.500 ve 13.000 olacaktır ki eğer burada Altcoin Index Perpetual Futures yani ALTPERP grafiği yatay giderse burada zannedersem bu DeFi Perp'in yükselmesiyle DeFi ürünleri yükselirler. Ancak diğer normal altcoin'ler, DeFi olmayan NFT ürünleri veya diğer majör altcoin'lerde yatay hareketler söz konusu olabilir. Onlarda bir yükseliş görülmeyebilir. Hatta ufaktan retest denemeleri de olabilir. Ancak DeFi ürünlerinde yükselişleri görebileceğimizi şahsen düşünüyorum diyerek bugünkü videomu da burada noktalamak istiyorum. Gerçekten çok doyurucu ve çok güzel bir video oldu. Teveccüh gösterdiniz, izlediniz. Tekrar teşekkür ederim. Şimdilik kendinize çok iyi bakın. Kimsenin gazına gelmeyin. Kimse de sizi ümitsizliğe kaptırmasın. Kaçırdın, sen arkadan bakacaksın artık diyerek sizin moralinizi bozmasına izin vermeyin kimsenin. Çünkü kaçan giden bir şey yok. Şunu unutmayın. Kardan zarar etmeyi göze alamayanlar ana paradan zarar etmeyi göze alırlar. Bol kazançlar efendim.